Hayırlı bayramlar.
Bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla.
Teletabilerin veda zamanı. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Fitness Center'dan Cengiz Kurtoğlu çalıyor. Biz de bilirdik şuraya dövme yapmasını. Lakin aç yedik. Yedik dövme parasını. Alo, iyi günler. Ahmet Bey, bağlar mısınız? Niye? Isırıyor mu? <laughs> Abi vine'larım çok komik, beni takip eder misiniz? Komik vine yapıyorum diyenler engelleniyor. My name is Muslera. Fernando Muslera. Selam aleyküm Turkey, Turkish life. Karşı dağlar cenderme cenderme. Tüm İslam aleminin Ramazan ayını kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim. Mardin Belediye Başkanı. Benim adım Gazi. Battal Gazi. Analar, babalar, sizde nasıl vicdan var? Evet, şimdi de küçük bir fanım beni ziyarete gelmiş. <laughs> Gece kulübüne gidip sabah saatlerine kadar eğlenme keyfi. Kutsal toprak.
Önce bir konuşmama izin ver.
Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Söyleme, yalan söyle.
Tüm Fenerbahçeli arkadaşlarımı Fenerbahçe'yi tebrik. <laughs> Kupa bizim. Deveye sormuşlar, deve neden boynun eğri diye. Deve demiş ki çünkü Melih belediye başkanı. Ah! Ben öyle bir yanmış.
Kimse benden çalamaz.
Toma geliyor Toma, ya lele ya lele. Toma geliyor Toma, ya lele ya. Şimdi sıradaki haberimizi izliyoruz. Educated educator. Educator. Annesinin edusunu. Amına. Sınav sonuçları açıklanmış, hemen bakayım. Antep'in hamamları sallanır külhanları. Kara üzüm habbesi Le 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 canım.
Bir dinlersen söylediğin şeyin cevabını veriyorum.
Şahane. Köpek maskot.
Bin geceden daha hayırlı bu geceki Kurban Bayramınızı tüm içten dileklerimle kutlarım. El-Arabiyyel Hakan el Kakız el Özür el Yusfav geliyor özür ediliyor.
Sikerim o sizin olmayan beyninizi. O da bahsetmeyin. Benim damar benim kan benim damar.
Doktor bey, sabah kalkınca başım ağrıyor. Öğlen kalkın o zaman. Kırıldım. Bilardo benim soyadım. Ne yapıyorsun? Tweet çalıyorum. Çal keke çal.
Jamiroquai.
Jamiroquai.
20. Jerry Kwa.
Çok güzel, hoşuma
Merhaba. Sizin evde tuvalet var mı acaba? Yok hayır. Biz banyoya sıçıyoruz. Abi bunlar cidden banyoya sıçıyor. Abe sokayım öyle sese be ya. Sexy lady, ey, sexy lady, hoppa Gangnam Style.
İşte karşınızda Ümit ve senin kuzeni.
Kaç sene oldu zaman dur. Bana bir şarkı önerir misin?
Düşler ülkesi gel akıllısı.
Roman demedik, şarkı dedik. Eğer Fener Galatasaray'ı yenerse 70'lik bibloları ve tüm direkleri hiçbir şey yapmayacağım. Önce Google'a giriyoruz. Arama motoruna yazıyoruz ve arıyoruz. Kolamız geldi. Afiyet olsun. Önce Google'a giriyoruz. Arama motoruna yazıyoruz. Arıyoruz. Kolamız geldi. Afiyet olsun.